Şimdi buraya atlıyoruz. Burada yeniden dirilme var, tamam mı Umut? Burada ölürsek oyuna tekrar başlıyoruz. Sol altta bak şey var. Bak aşağı sol altta gemi var, gördün mü? Sen zaten liman işletmesi mezunusun.
Görmedim.
Oradan hallederiz.
Gördüm. Ge- gemiyi ben mi süreyim?
Tabii.
Neden elli bir kişi var?
Bak şimdi size efsane bir yere götüreceğim. Asla vurulmayacağız orada.
Help!
Vurdu biri lan.
Curcuna şov.
Gel gel.
O senin var ya, ben Melik.
Mine'yi bitirdiler. Her yerde adam var.
Oğlum bu ne lan?
Kanka yirmi kişi var oyunda şu anda.
I need a weapon.
Bak.
Thank you.
Ben atlıyorum bir yere.
Help!
Kanka atlarsan ölebilirsin. Atlama. En azından.
Yapacak bir şey yok, silahım yok oğlum.
Oğlum bulacağım ben sana silahı. Atlama.
Aha. Ağzıma sıçtı.
Dur.
<laughs> Ben çok fazla bir yere atladım.
Kurtar abini.
Dur. Kanka dur.
Bak beleş gelin beni çalmasın adam ha.
Dur bekle.
O son vurdun it vurdu beni.
Kanka canım yok biliyor musun? Al Hani lan?
Aa burada şemsiyenin üstünde. Şemsiyenin üstünde saklanıyor.
Vurulacağım. Vurulacağım.
Gel yanıma.
Aha.
Vurulacağım <laughs> vurulacağım ne ya?
Allah.
Kaldır. Gel kaldır artık.
Korkuyorsanız oynamayalım.
Ne yaparsak?
Hadi.
Dur kanka geliyorum.
Korkuyorsanız oynamayalım.
Bol.
Aa, onu da aldım. Seni de alayım.
Ezikler.
Neredesin Umut? Dur.
Burada gel.
Allah kahretsin, yanlış yere bastım. Biri geliyor.
Sırtını alma, ağırımdır ben, gel.
Bırakamıyorum ki.
Kar doksan sekiz var burada.
Kıpırdama.
Şimdi kaldırdıydın, al. Silah yok bende biliyor musun?
Oğlum kıpırdama, niye kıpırdıyorsun? Bu kim?
Ben kıpırdamıyorum oğlum.
Bu benim vurduğum adam herhalde. Bro bir dakika, seni de vuracağım.
Thank you.
Şunu gebert de şunun silahını bir alayım ben.
Al hadi. Hala canım yok ya.
Gel var bende bir tane pet.
Aha vurdum. Vurulmadı. Tamam ben güvendeyim. Ses verme Umut. Ben güvendeyim, tamam mı? Adamlar burada, görüyorum. Buradan merdivenden çıkıp bana gelirsen kurtulursun.
Çıkayım mı?
Bak merdivenden koşarak çıkarsan kurtarırsın. Adam zıplıyor beni.
Önümdeki nerede?
Aynen ora. Dikkat et. Bak adamlar aşağıda. Kaldır sen. Heh, tamam güzel.
Gördüm.
Tamam hiç ses verme, görmedi o bizi.
Ben burada çatışayım, siz orada oynayın.
Dur onun ağzına tüküreceğim şimdi.
Ölürsek yeniden başlıyor, sıkıntı yok.
Thank you.
Dur onun ağzına bir tüküreyim şuradan.
Help!
Kim vurdu lan?
Aha.
Bu da vurdu. İn vurdur kendini Umut.
Vuramadım ya, gördü.
Canım da yoktu ki. Sargı beziyle vurmak istemedim. Sargı beziyle vurmak istemedim. Gemiye atlayacağız.
Meydandayım da herifler yok, vursa.
O ne lan?
Hadi vur ya. Hadi vursanıza oğlum.
Ölüyorum.
Öldür gel kendini. Gemilere atlamaya çalış.
Neredesiniz?
Kanka random atıyor. Random atacak seni. Nereden atlayacağını çıkacağını bilmiyorsun yani, öyle söyleyeyim.
Salaklar ileride beni öldürmedi, kaldım burada.
Harbi mi?
Evet. Neredesiniz lan siz?
Kanka karışık bizim iş.
Oha. Oha.
Ne oldu lan? Aha Umut gelmiş.
Oha aşağı düştüm lan.
Ha, bir şey olmaz, paraşüt atacaksın. Bak orada bir sürü airdrop var. Git al onları. Zaten yakın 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 mesafede duruyor.
Nerede? Aa gördüm. Çok iyi. Ulan
Ölürsen ölürsün ha, dikkat et.
kendi bölümümün yüz karası olarak
Mine nerede acaba?
Buradayım.
Beleşkil. Severiz.
kamuflaj severim.
Biri var. Biri geldi ama onu duydum.
Oğlum bunların hepsi boş ya.
Niye hiç araba yok ya?
Hayır hayır hayır. Kanka beni kurtarın.
Aha sıçtı. Neredesin?
Umut sana doğru geliyorum. Bana seri gelmen lazım araçla. Yoksa beni vururlar bunlar. Gel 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 gel.
Dur koşuyorum.
Araba varsa süper olur. Adamlar geliyor Umut. Geldiler.
Koş.
Bak bura. Ha gördü. Vurdu.
Araba buldum.
Öldüm. Beni çağırabiliyorsunuz. Beni çağırsanıza kankam. Bak şu kalplerde çağırabiliyorsunuz.
Nasıl çağıracağız?
Kalpler var bak. Haritada kalp. Sen en yakın solda. Gördün mü? Mine ile orada buluşun.
Bana mı?
He he. Bak işte haritada sarı renk attım. Oradan çağırın beni. Mine ile orada buluşun.
Oğlum kim?
Gördün mü haritada?
Göremedim ki. Nerede bu?
Kanka haritayı aç bak, sarı renk. Bak şu.
Tamam ben gidiyorum, ben gidiyorum.
Ha gördüm.
Heh.
Tamam.
Umut öleceksen öl de seni de çağırayım.
Hayır ya, öldürtme oğlum, niye öyle?
Dur.
Oyun kastım yine, dikkatli ol. Seri çağır.
Adam am adam bana sıkıyor ya.
Allah Allah.
I'm recalling a teammate.
Dikkatli ol, açıksın ha. Üstünden gemi mi geçiyor?
I'm recalling a teammate.
Geldi mi?
Dur.
Please recall me.
Hayır gel. Heh, geldim tamam.
Thanks.
Eyvallah. Umut. Umut'a doğru git Mine.
Gidiyorum.
Umut'a doğru git şuradan.
Marked a location.
Nerede? Neredesin Umut?
Aranızda yüz metre. Bak attım haritada. Bak.
Watch out!
Umut'un yanındayım. Biri sıkıyor.
Ya gemiye binecektim ben ya.
Bineriz ya. Daha sonra.
Kim sıkıyor lan Umut?
Burası iyiydi. Burayı bir daha oynamamız lazım.
Oynarız oynarız da. Nere, nere sıkıyor?
Bak şu karşıda salaklar ya.
Onlar beni vurdu işte.
Enemies ahead.
Demin arabayla bana sıktı oradan.
Beni vurdular. Çok açığız ha, ona göre oynayalım.
<laughs> Oğlum beni arabayla eziyordu. Zıplayıp kaçtım.
Valla. Umut dikkatli ol, açığız.
Evet.
Işınlanma diye bir şey var mı çantanızda? Mor renk. Her yer ışınlayabiliyorsunuz. O iyi.
Hazine haritası var.
Yok bende.
Ş- O, yok mu? Bunlara yavaştan bakalım da. Alan içiyiz. Güzel. Umut çok açıksın Mine sende. Dikkatli olun bu adamlar.
Ben açık değil.
Umut açıksın.
Oh, loot'a bak be.
O adam ben vurmuştum. Umut açıksın.
Ben servis içindeyim.
Help!
Bu ne lan? Kime sıktınız oğlum?
Aha. Ben yanlışlıkla sıktım.
Umut vurulabilirsin. Dikkatli oyna lütfen.
Please recall me.
Kim o?
Seboş.
Hadi.
Ne diyor?
<laughs> Ekmeği açıkta bırakmışım. Fırçaya geldi, oyundayım dedim.
Gel.
Ya ekmek yemişsin ya anca.
Kanka.
Nereye işaretledin?
Gelin. Bak işaret attım buraya. Gelin.
Marked a location.
Awesome.
Bu evden oynayacağız, tamam mı?
Bana deyip deyip dünyaları yedim be.
Ben deli.
Sus, yemedim ekmek falan.
Bu oyun ben olmasam ölmüştünüz.
<laughs>
Şuraya atlayın.
Marked a location.
Daha adam gözüküyor. Kim sıkıyor?
Korkmayın.
Oğlum botlardan
Hadi.
Awesome.
Araç sesi bizden.
Kulağım çınlıyor, biri dedikodumu yapıyor.
Herkes yapıyordur bu.
ha, ha gayret.
Please recall me.
Dedikodusuz bir hayata hayır.
Buralardan oynayalım. Bak şimdi portal açacağım. Hepimiz o portaldan geçeceğiz, tamam mı?
O nasıl bir şey?
Mine'nin oraya gel. Mine gel. Arabayı bıraktığınız yere geçin. Arabayı bıraktınız. Sizi yukarı çıkartacağım. Gel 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 gel. Seri gelin. Geldiniz mi?
Bekle.
Bak, açıyorum portalı.
Ha.
Gelemedim ben, dur. Bekle bekle.
Tamam, zaten süresi uzun bunun.
Gelemiyorum ben.
Gelirsin gelirsin. Aha geçemiyorum, dur. Yine sıkıyorlar. Dur dur geçme, adamlar sıkıyor.
Aha.
Ay bana çok sıkıyorlar.
Hadi hadi.
Oğlum nerede?
Şurada.
Marked a location.
Oğlum geçmeyin geçmeyin, adam sıkıyor, ne yapıyorsunuz?
Hadi.
Adam işaret attığım yerden sıkıyor.
Help!
Bak vurdu beni. Taşta coverlıyım.
Aha sıçtı. Aha.
Neredesiniz siz ya? Ben düştüm.
Kanka vurulabilirsin. Ha, tamam iyi iyi iyi. Yine dikkatli ol. O, o attığım yere gitmeyin.
Hayatını bana borçlusun.
Öl, öleceğim öleceğim.
Thank you.
Aha.
Ağzına tüküreyim.
Help!
Aha gene vurdu lan Umut. Şunu vurun. Karşı ateş açın.
Gel yanıma Meriç, benim yanıma gel.
Help!
Kanka arabanın oradayım. Kurtarırsanız güzel olur. Oğlum ne karın ağrısı bir oyun oldu bu ya.
Oğlum molotof attım yanlışlıkla, dur.
Hani? Molotov.
Ha, sis, sis atmışım, tamam.
Pis. Gel kanka.
<laughs> Ya ben öldüm ya.
Aman. Nasıl öldün lan?
Ya nasıl öldün ya?
Vallahi ben kanka.
Senin yüzünden Meriç, seni kurtaracağım diye.
Eyvah.
Thank you.
Adam mı var lan arkada?
Evet.
Hı.
Gir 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 eve gir.
Bir şey diyeceğim.
Heh.
Bir şey diyeceğim.
Dur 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 dur.
Önümde benim dayım aramış. Dayımla konuşup geleceğim.
Umut adam var. Çıkma. Üst çık kata çık üst kata.
Hadi.
<clears throat> Bir tur daha oynayalım da. Öyle git. Oğlum her yer adam.
Dur Umut adam geliyor. Evet evet adam geldi. Helal lan.
Şov.
Dikkatli ol.
Oğlum ne yapıyor bu ya?
Biri daha var Umut.
Adamı yaktım lan.
Biri daha var.
Oğlum kilimi çaldı.
Çalar.
Help!
Aha ağzıma sıçtı.
Kim o? Dur.
Havada bu adam yere düştüm ya.
Nerede o? Nerede o?
Kanka dışarıdan karla sıkıyor.
Hadi be.
Aha.
Gördüm. Şu adam var ya, bomboş darladı bizi. Şerefsiz. Onu da aldım. Kanka dur. Yakın.
Mine burada mı?
Değil. Yakında adam var. Onu arıyorum. Bunlar son takıma Umut. Hayır hayır.
Evet. Aha.